Yaklaşık 3 aydır karın ağrılarım vardı. 3 tane hastane gezdim. 2,5 hafta falan önce akşam 8 sularında Büyükanadolu Hastanesi'ne geldim. Yine aynı karın ağrıları, acil servise başvuru yaptım. Gece 12'ye kadar işte dahiliye poliklinikleri vesaire çalışıyor bu hastanenin. Ultrasondan aldıkları verilerdeki şüpheyle genel cerrahi uzmanını evinden çağırdılar. Gece saat 12.30 sularında genel cerrahi uzmanı geldi. Basit bir karın ağrım olmadığını, problem olduğunu, geniş tetkikler yapılması gerektiğini söyledi. Yatmamı istediler. Kolonoskopi, endoskopi için gün aldık. Sonuçları aldığımızda tabii beklemediğimiz sonuçlar çıktı. Kolon kanseri çıktı. Hoca bize gayet her insanın başına gelebileceğini ama çok basit bir şekilde anlattı. Bilimin kuralları ışığında hareket ettiğimizde bunlardan çok rahat kurtulacağımızı inandırdı bana. Hocayla konuştuk, gün tayin ettiler. Ameliyatımıza başladık. Ondan önce komple sıvı beslenme vesaire yapıldı. Bugün ameliyattan sonra 3. günüm. Kendi kendime oturup kalkabiliyorum. Hiçbir sıkıntım yok. Yeme içme tabii henüz başlamadı. Yeme içme için 1-2 günümüz daha var. Tabii ki Bilgehan Hoca'ya güvendiğim için aslında ne diyorsa saati saatine, kuralını kuralına uyuyoruz. Tabii ki o da elinden geleni yapıyor. Sonuçları beraber göreceğiz. Şu an çok iyi durumdayım. Herkese teşekkür ediyorum.